Merhaba sevgili gençler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son madde cinsinin etkisi, hıza madde cinsinin etkisini anlatıyorduk. Evet, demiştik ki madde dördüncü etkenimiz madde cinsinin etkisi. Evet, demiştik ki bir kimyasal tepkimeye giren maddelerin atom sayısı, bağ sayısı ve bağların kuvveti arttıkça tepkime hızı ne yapar? Azalır. Yani çok bağ varsa ve bağlar kuvvetliyse ondan sonra reaksiyon yavaş gerçekleşir. Evet, reaksiyona giren maddelerin mol atom sayıları, bu bağ sayısı demek, mol atom sayıları sayısı veya ve bağların kuvveti, bağlarının kuvveti arttıkça tepkime hızı azalır. Azalır. Evet sevgili gençler, o zaman ne yapacağız? Reaksiyona giren maddelere bakacağız. İçinde çok atom olan, dolayısıyla çok bağ olan ve bağları güçlü olan tepkimeler ondan sonra yavaş gerçekleşir. Karşımıza gelen reaksiyonlardan zıt yüklü iyonların olduğu reaksiyonlar nedir? En hızlıdır. Zıt yüklü maddelerin görev aldığı, iyonların görev aldığı tepkimeler çok hızlıdır. Çok çok diyelim hızlıdır. Sonra ikinci olarak aynı yüklü iyonlar, orada da elektron transferi olacağı için bağ kopması söz konusu olmayınca reaksiyon yine hızlı olur ama zıt yükler kadar hızlı olmaz. Aynı yüklü tepkimelerin reaksiyonları, tepkimelerin hızları oldukça fazladır diyelim.
Evet, nötral yani yük içermeyen tepkimelerde de yukarıda belirttiğimiz gibi atom sayısı arttıkça tepkime hızı ne yapar? Azalır. Nötral gerçekleşen tepkimeler ise genellikle yavaştır diyelim. Bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela birinci reaksiyonumuzda doğal gaz yansın, metan gazını yakalım. O2 yanma sonucu karbondioksit gazıyla su buharı oluşur. Evet. Hemen atom tür ve sayısını eşitleyelim. 1 mol atom karbon, 1 mol atom karbon, 4 mol atom hidrojen, 2 mol su buharı veya sıvı su çıkacak. Buradan da oksijen 2 mol atom burada, 2 de burada 4, 2 olduğu için 2 yazdık. İkinci tepkimemiz alüminyum artı 3 suda artı 3 OH eksi suda, ondan sonra alüminyum hidroksit katı olsun. Üçüncü tepkimemiz propan gazının yanma tepkimesi olsun. Artı O2 gaz, 3 karbondioksit gaz, burada 5 mol oksijen harcanır. Artı 4 mol sıvı su oluşsun. Dördüncü reaksiyonumuzda da demir artı 2 iyonu suda artı krom artı 3 suda, demir artı 3 suda artı krom artı 2 suda. Burada da elektron transferi gerçekleşmiş. Diyelim ki aynı sıcaklıkta gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerin hızlarını karşılaştırınız.
Evet, hemen bakacağız. Önce zıt yüklü maddelerin görev aldığı reaksiyonu seçeceğiz. Çocuklar, eğer zıt yüklü iki tane reaksiyon varsa ve eğer bağ kopması yoksa ondan sonra yükü büyük olan reaksiyon daha hızlı gerçekleşir. Diyelim ki biri artı 2, biri eksi 2, katyonla anyon birleşiyor. Öbüründe de artı 1, eksi 1, artı 2, eksi 2 daha hızlı gerçekleşir. Unutmayın. Eğer X'te zıt yüklüyse iyon yükü büyük olanlar daha hızlı gerçekleşir. Ondan sonra bu tepkimede ise, bu soruda ise ikinci tepkimede eksi ve artı var. En hızlı gerçekleşen tepkimemiz 2. Sonra aynı yüklü olanlar. Evet, iyonlular daha hızlı gerçekleşir. 4 gerçekleşecek. Nötral tepkimelerde de hemen içindeki atom sayısına bakacağız ya da bağ sayısına. Burada dikkat edin, 4, bir daha 5 mol atom var. Burada da 4 mol atom var. Toplam 9 mol atom girmiş. Burada ise 3, 8 daha 11, bağ sayısı fazla. 10 da burada 21 mol atom girmiş. Dolayısıyla bu yavaş gerçekleşecek. Daha az atom olduğu için, az bağ olduğu için bunun bağları daha çabuk kopacak. Onun için birinci reaksiyon hızlı. Bu reaksiyonlar içerisinde en yavaş olanı da 3 şeklinde olacak. Cevabımız 2 en hızlı, sonra 4, sonra 1, sonra 3. Madde cinsin etkisi de böyle. Demiştik ki 6 tane etken hızı değiştirir. Bunlardan 4'ünü gördük. Son ikisine bakalım. Son ikisi oldukça önemli. Beşinci etkenimiz derişimin etkisi. Derişimin etkisi. Evet sevgili gençler, derişim neydi? Molarite eşittir mol bölü hacim. Şimdi bir tepkime gaz ya da sulu ortamda gerçekleşiyorsa derişiminin artmasının iki farklı yolu var. Ya molu sabit tutarsınız, tepkimenin hacmini azaltırsınız. O zaman ters orantılı derişim artar. Ya pistonu aşağı doğru iteceksiniz, kabın hacmini küçültüp derişimini artıracaksınız. Ya da sulu ortamdaysa ortamda nedir? Su buharlaştıracaksın, çökme olmaksızın. O zaman derişim ne yapar? Artar. Ya da molarite eşittir N bölü V'den. Hacim sabitse tabii ki bu nedir? İşte hacmi değiştirmeyecek şekilde işlem uygulayacağız? Kaba gaz eklersek ya da çözünen madde eklersek mol artar, derişim artar. O zaman ya hacmi azaltacağız ya da hacim sabit, madde miktarını arttıracağız ki derişim artsın. Derişim artınca tanecikler birbirine yaklaşır ve daha çabuk ve daha kısa sürede ne yaparlar? Çarpışırlar. Dolayısıyla çarpışma teorisine göre çarpışma daha çabuk gerçekleşince bu sefer tepkime hızı da ne yapacak? Artacak. O zaman gaz fazında gerçekleşen, gaz fazında veya sulu ortamda gerçekleşen tepkimelerin derişimleri arttırıldığında tepkime hızı artar. Evet, hemen bir örnek alalım. Diyelim ki 2SO2 gaz artı O2 gaz 2 kükürt trioksit gaz. Evet, tepkimesi diyelim. Sabit sıcaklıkta gerçekleşmektedir. Buna göre.
Hocam özür diliyorum.
Tabii,
Sabah şey paylaştık da o kaydedilmedi.
Evet.
Bir 10 saniyede hemen. Gençler ders programımız coğrafya dersinde paylaşmıştım da o kaydedilmedi. Onun için şimdi bu hafta uygulayacağımız ders programı. Tam zaten şey atacağımız şimdi. Diğerine de.
Evet. Eyvallah. Devam ediyoruz sevgili gençler. Buna göre bir tepkime SO2'ye göre ikinci, ondan sonra O2'ye göre Birinci derecedendir. 2. Tepkime kabının hacmi yarıya düşürülürse hız 8 katına çıkar. 3. Sabit basınçta kaba, evet, SO2 gazı eklenirse tepkime hızı azalır. Yargılarından hangileri doğrudur? Evet, şimdi sevgili gençler, bu tek basamakta gerçekleşen bu tepkimenin hız bağıntısını yazacak olursak, evet, hız bağıntısı şu şekilde: R eşittir K çarpı SO2'nin karesi çarpı O2'dir. Biliyorsun şu derişime üst aldığımız rakamlar toplam dereceyi ifade eder. O zaman SO2'ye göre ikinci derecede, O2'ye göre de birinci derecedendir. Yani toplamda üçüncü dereceden, evet, 2'ye 1. Onun için birinci öncülümüz doğru. Şimdi tepkime kabın hacmini yarıya düşürdüğümüz zaman, hacmi yarıya düşürürsek madde miktarı değişmez. Derişim iki katına çıkar. O zaman ikinci öncülde R eşittir K çarpı bu iki katına çıkacak. 2'nin karesini alacağız. Hacmi yarıya düşürdüğümüz için. Bu da 2'nin birinci kuvvetini alacağız. Dolayısıyla nedir? 2'nin karesi 4 çarpı 2, 8 kat artacak. 8 katına çıkacak. Hız, bu da doğru. Evet. Üçüncü bilgide de dikkatlice bakın. Yine R eşittir K çarpı SO2'nin karesi çarpı O2. Ben eğer ortama sabit basınçta, yani pistonlu kapta hacim değişken olacak. Ben eğer SO2 eklersem SO2'nin hem molu hem hacmi beraber artacak. Bunun derişimi değişmeyecek. Bu sabit.
Fakat bunun hacim gelen SO2 hacmi büyütecek. O2'nin molu sabit. Hacim büyürse derişim ne yapar? Azalır. Bunun derişimi azalır. Bu sabit, bu azalacağı için tepkime hızı ne yapacak? Azalacak. Onun için 3 öncülümüz de doğru. Evet. Derişimin etkisi, yani hacmi azaltıp derişimi arttırmak ya da hacmi sabit tutup madde eklersek. Mesela bunun derişimini sabit tutup bunu 2 katına çıkarsak 2'nin karesi hız 4 katına çıkar. Bunu sabit tutup bunun derişimini 2 katına çıkarsak hız birinci kuvvetini alacağımız için 2 kat, 3 alırsak 3 kat artmış olacak. Evet, böylece derişimin etkisini de konuştuk. Sırada son etkenimiz katalizörün etkisi var. Katalizörün hıza oldukça önemli etkileri var. Katalizör dediğimiz maddeler herhangi bir kimyasal madde, bir element olabilir, bir bileşik olabilir. Biliyorsunuz aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimeyi nedir? Hızlandıran maddelerdir. Altıncı etkenimiz katalizör. Evet, katalizör diyeceğiz ki tepkimenin aktifleşme enerjisini düşürerek, tepkimenin aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandıran maddelerdir. Kimyasal maddelerdir. Yani kısaca katalizörün etkisini grafikler üzerinden incelersek katalizörün etkisi şöyle. Diyelim ki burada potansiyel enerji var. Tepkimenin koordinatı, tepkimenin izlediği yol. Diyelim ki birinci tepkimemiz şöyle olsun. Endotermik bir tepkime. Katalizör eklendiğinde biliyorsun buranın girenin enerjisi, burası da ürün enerjisi. Burası da aktifleşmiş kompleks. Evet, şimdi bu ortama katalizör eklediğimiz zaman girenin enerjisi değişmez, ürünün de değişmez ama şu tepe boyu aktifleşmiş kompleks, ileri yöndeki aktifleşme enerjisi, geri yöndeki aktifleşme enerjisi ne yapar? Azalır. O zaman böyle bir diyagram gördüğümüzde buna diyeceğiz ki bu katalizörsüz Potansiyel enerji diyagramı. Şu düşük olan da katalizörlü. Yani dikkat edeceğiz, girenlerin enerjisiyle ürünlerin toplam enerjisi değişmeyecek. Katalizör eklediğinde değişmez. Katalizörlü bu da. Veya sevgili gençler şöyle de bir diyagram, bir grafik gelebilir karşımıza. Potansiyel enerji tepkime koordinatı. Evet, şöyle egzotermik bir tepkime yazalım. Giren şu ürün. Katalizör şöyle de bir etki yapabilir. Yani basamak sayısını değiştirerek. Evet, burada mekanizmayı değiştirmiş. Burada değiştirmemiş. Tek adımda gerçekleşmiş. Burada iki adıma dönüştürmüş. Bir reaksiyon iki küçük reaksiyona parçalanabilir katalizörde. Yine buna ne diyeceğiz? Katalizörsüz grafik. Bu da katalizörlü. Evet, bu grafiklere dikkat edin sevgili gençler. Bir de tanecik sayısı kinetik enerji dağılımı grafikleri gelebilir karşımıza. Tanecik sayısı, ondan sonra kinetik enerji dağılımı. Orada da diyelim ki şöyle bir diyagram var. Şöyle şu T2, şu T1 olsun. Sevgili gençler, orada da şöyle EA1 ve EA2 şeklinde iki tane aktifleşme enerjisi gelir. Bu çok önemli. Şu, dikkat edin, şuranın sağı şöyle. Burada bu kadar tanecik geçmiş ama bunun sağında da tararsak buranın tamamı geçmiş. Hemen şu engellerin sağına bakacaksınız. Hangisinin sağı daha genişse dünyada katalizör sadece böyle iki tane aktifleşme enerjisi oluşturur. Farklı aktifleşme enerjileri, değerleri oluşturur. O zaman sağı dar olan, daha az taneciğin geçtiği grafik, evet, bu aktifleşme enerjisi katalizörsüzdür diyeceğiz. Evet, şu solda olanı, sağı daha geniş olanı ise şuna da katalizörlü diyeceğiz. Dikkat ederseniz sınavda şunu sorarlar. Hangi sıcaklık değerlerinde ve hangi aktifleşme enerjisinde tepkime daha hızlıdır? Bakacağız buraya, önce birinci aktifleşme enerjisinin sağına bakacağız. Hangi sıcaklık değerinin altı daha genişse o daha büyüktür. O zaman burada T2 büyük T1'dir.
İkinci sıcaklık birinci sıcaklıktan büyüktür. Bir de EA2 de katalizörlüdür. O zaman bu grafiğin ait olduğu tepkime unutmayın. T2 sıcaklığında ve EA2 değerinde tepkime daha hızlıdır diyeceğiz. Tepkime daha hızlıdır. Evet, unutmayalım bunu da. Önce EA1'e göre değerlendireceğiz. Altı daha geniş olan T2 daha büyük bir sıcaklıktır. Katalizörde de hangisi sola daha yakınsa, sağa daha genişse o katalizörlüdür. EA2 katalizörlü, T2'de daha büyük sıcaklıktır. Dolayısıyla bu tepkimenin hızı T2 değerinde ve EA2 değerinde daha fazladır. Bunu da unutmayalım. Evet, grafiklere dikkatlice bir bakalım. Peki bu grafikler ışığında bu grafikleri de gördük. Dolayısıyla acaba katalizör bir tepkimenin hangi niceliğini değiştirmez, hangi niceliklerini artırır, hangilerini azaltır? Bir de onu konuşalım. Önce katalizörün değiştirmediği, ondan sonra nicelikleri konuşalım. Diyelim ki katalizör, evet, bir, çocuklar girenlerle ürünlerin toplam enerjilerini ne yapmaz? Değiştirmez. Unutmayın. Girenler ile tepe boylarını düşünüyor sadece. Girenler ile ürünlerin toplam enerjilerini